Galatasaray'ın en güçlü oyununu ortaya koyabilecek, Barış'ın da kaldığı denklemde soruyorum ben. En güçlü kadrosu hangi kadro olur?
Kısa vadeli cevap vereyim. Singo sağ bek, Jakobs sol bek, stoper hattı belli. Ben orta saha üçlüsünün şu anki orta saha üçlüsünün ideal olduğunu düşünüyorum. İlkay zamana ihtiyacı var. İşte o yüzden diyorum orada. Kısa vadede bence Lemina, Torreira, Sara, kısa vadeden bahsediyorum tekrar. Yani kesin buradaki denklemi bozacak İlkay ama şu anda İlkay'ı tam olarak şey yapamıyorum, hayal edemiyorum Galatasaray'da. Yani Sara rolü mü yoksa Torreira'nın yanındaki işte Lemina rolü mü? Ondan çok emin olamıyorum. Bunun için bence biraz Galatasaray'da Türkiye'deki tempo içerisinde İlkay'ı bir görmemiz lazım. O yüzden İlkay'ı buraya sokmadım. Barış Alper Yılmaz, Sane ve Osimhen gözüküyor şu anda benim açımdan. Ben Jakobs'u Eren Elmalı'nın bir tık önünde görüyorum. Savunmacılık yönünden özellikle. Ama tabii Singo'nun gelişiyle beraber şu şerhi de düşeyim. Eren hücumda çok daha yetenekli bir oyuncu. Teknik kalitesi daha yukarıda. Skor kapasitesi Jakobs'a göre çok daha yukarıda. Bunu zaten ilk haftalarda gördük. Bir oyuncu olduğu için iki stoperin yanına bir de Singo gibi çok sağlam bir savunmacı hamlesi yapılmışken sol beki biraz daha hücumculaştırmak, biraz daha oradaki profili hücumcuya çevirmek ve Eren Elmalı'yı tercih etmek de Galatasaray'ın oyununu daha iyi etkileyebilir. Ben Şampiyonlar Ligi oyununu biraz ön plana koyduğum için Jakobs bana biraz daha sağlamlık, biraz daha güvenilirlik savunmada, biraz daha sigorta, ekstra sigorta vaat ettiği ya da hissettirdiği için Jakobs dedim. Ama ligde mesela Eren muhtemelen diğer üçlü yani Singo, Abdülkerim Bardakçı ve Davinson'la birlikte rakipleri açmak için daha ideal bir sol bek haline gelebilir. O